Merhaba arkadaşlar, ben Erkan Hoca. Bugün bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzun konusu bütçe tertip işlemleri, daha doğrusu performans esası program bütçe değişiklik işlemleri nelerdir? Bunlarla ilgili sizlere bir takım bilgiler vereceğim. Dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Ne tür işlemler yapacağız? Bunlar üzerine tek tek değinerek işlemlerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Eğitimimize geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın ki bundan sonraki süreçte paylaşacağımız eğitim videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız işlemlerimize geçelim. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı Koordinasyonu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından hayata geçirilen performans esaslı program bütçeye geçiş yapmış bulunmaktayız iki bin yirmi bir yılı itibariyle. Performans esaslı program bütçeyi yeni yapılan bir çalışma olup dönem içerisinde, yıl içerisinde bir takım değişikliklerle yine karşı karşıya kalmamız söz konusu. Bu değişiklikler de dediğim gibi arkadaşlar hep birlikte bekleyip nelerin bizi beklediğini göreceğiz. Ne gibi değişiklikler karşımıza çıkacak. Bunları da zaman içerisinde hep birlikte göreceğiz. Şimdi kamu personeli harcama yönetim sisteminde, yani K B S sisteminde yapılan bir takım değişiklikler oldu. Bu değişiklikler kurum kodları, birim kodları, ekonomik kodlar, bütçe tertipleri ve bunun yanı sıra arkadaşlar program ve faaliyet kodlarında değişiklikler meydana geldi. Bizler yapmamız gereken işlemler doğrultusunda, dikkat etmemiz gereken işlemler doğrultusunda, bize önerilen işlemler doğrultusunda gerekli olan işlemleri gerçekleştireceğiz. Bunlar nasıl yapılacak sırasıyla tek tek deneyeceğiz. Ama kamu personel harcama yönetim sistemine giriş yaptığınız zaman, yani maaş mutemeti olarak giriş yaptığınız zaman size hemen karşılayacak olan bir duyuru ekranı ile karşılaşacaksınız arkadaşlar. Burada şurada diyor bir bir iki bin yirmi bir tarihine kadar e, kapatılıp yeniden açılacak. Çünkü yirmi dokuz tarihinde kapatılacaktı. Yani on ikinci ayın yirmi dokuzunda kapatılıp birinci ay bir iki bin yirmi birde açılacak. E, diyor ki bu tarihe kadar da geri kalan işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Bu da pek o kadar sıkıntı değil aslında. Niye sıkıntı değil? E, maaş hesaplama tarihinden önce mutlaka yapılması gerekiyor bu tür işlemlerin, ama hani ne kadar erken yaparsanız sizin için avantajı o kadar önemli. Çünkü son zamanlara bırakırsanız sisteme e, yüklemelerden dolayı ne yapacaksınız? İşlemlerinizi gerçekleştiremeyebilirsiniz ve gecikmelere meyil verebilirsiniz. Bundan dolayı ne kadar erken yaparsanız sizin için o kadar avantajlı.
Yeni program bütçede arkadaşlar yapılan değişiklikler, şuradan gelelim. Bakın yeni kurum kodu diyor. Yeni kurum kodu on altı. Burada değişmiş. Benim birim kodum burada değişti. Yani kurumun kodu on altı. Kurumun, kurumunuzun yeni adı, yeni birim kodunuz ve yeni birim adı olarak şurada dikkat ederseniz hep yeni yeni diye değiştirilmiştir. Bu değişiklikleri biz yapmadık aslında. Bunlar e, bağlı bulunduğumuz ilgili merkez tarafından gerçekleştirilmiştir. Bunlarla ilgili herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok zaten. Sadece burada bilmenizi gerekiyor değişikliklerle alakalı kısımları. Videonun altına zaten arkadaşlar iki bin yirmi bir yılına ait bütçe tertip işlemleri uygulama kılavuzunu ekleyeceğim. Bunun haricinde iki bin yirmi bir yılın Merkezi Bütçe Kanunu'nda ekleyeceğim yine. Ee, oradan da ulaşabilirsiniz. Merkezi Bütçe Kanunu'nun en alt sayfalarında ekonomik sınıflandırma cetvellerini bulacaksınız. Bunlar da size kaynak teşkil edebilecek niteliktedirler. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Peki biz bu bütçe e, tertiplerini, program, alt program, faaliyet kodlarını nereden bulacağız? Kurum kodlarını nereden bulacağız? Nasıl bilgi edineceğiz? Bağlı bulunduğunuz Stratejik Geliştirme Başkanlığı'ndan elde edeceksiniz arkadaşlar. Oradan bulacaksınız. E, program ve faaliyet kodları her kurum ve birime göre değişiklik gösterildiğinden dolayı bağlı bulunduğunuz Stratejik Geliştirme Başkanlıklarınızdan öğreneceksiniz. Ee, bazı kurumlara üst yazı ile iletilmiş, gönderilmiş olabiliyor. Hani gönderilmemişse, size iletilmemişse ne yapacaksınız? Strateji Geliştirme Başkanlığınızla irtibata geçip bu kodları elde edeceksiniz ve oradan ona göre işlem yapacaksınız. Bunun haricinde de dediğim gibi arkadaşlar yapılması gereken işlemleri e, uygulama yayınlanan uygulama kılavuzunda belirtmişler. on iki sayfalık bir uygulama kılavuzu söz konusu. Biz bu uygulama kılavuzunda e, dikkat etmemiz gereken çok fazla teferruata da değinilmiş aslında. E, sizin dikkat etmeniz, yapmanız gereken e, dokuzuncu sayfadan sonraki kısımlardır. Şimdi biz yapacağımız işlemleri sırasıyla uygulama kılavuzuyla birlikte kaynak teşkil etmesi amacıyla bir e, teşkil etmesi için birlikte gerçekleştireceğiz. Hani direkt K B S S'de hemen işlemleri yapıp kapatmak yerine uygulama kılavuzundakiyle birlikte eşdeğer giderek yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi burada e, ilk önce şöyle bir uygulama kılavuzu bizi karşılayacak. Bu uygulama kılavuzunda dikkat etmemiz gerekenler tek tek değinilmiş, fazla ayrıntısına değinerek. Ama dediğim gibi e, maaş mutemati olarak kamu personel harcama yönetim sistemine giriş yaptıktan sonra yapmamız gereken çok da fazla büyük bir işlem yok. Sadece yapmamız gereken işlemler dokuzuncu sayfada bize açıklanmış bulunmakta.
Biz burada yapmamız gereken işlemlerle ilgili tek tek işlemlerimizi şimdi e, uygulama kılavuzuyla birlikte yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Uygulama kılavuzunda direkt işlemlere başlamadan önce bana çok yoğun bir şekilde gelen mesajlar ve mailler doğrultusunda e, bir konuya değinmek istiyorum. O konuda şu arkadaşlar: kurumsal kod yapısı ve kod değişikliği ile alakalı gelen sorulara cevap niteliğinde şurada bir açıklama yapacağım. Ondan sonra da diğer işlemlerimize geçeceğiz. Şimdi burada kurumsal kod değişiklikleriyle alakalı bir takım değişiklikler meydana geldi. Yani mevcut kurum kodlarımız kod düzey, dört düzeyinden iki düzeye çekildi. Bazı kurum kodları da e, kod birinci düzeylerine değişikliğe gidildi. Şimdi bu kod dört düzeyi ne demek, iki düzeyi ne demek, onlara değineceğim arkadaşlar. E, kod birden başlayıp beş ve altıya kadar çıkabilen kurum kodlarımız mevcut arkadaşlar. Her kurumun e, kurumsal kodu farklıdır. Kod düzeyleri farklıdır. Dediğim gibi şurada kod dört düzeyini size tarif edeyim. Bakın kod dört düzeyi ne demek arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane farklı kod var. Bu ne demek? Kurumsal kodumuzun kod dört düzeyde olduğunu gösteriyor bize. Kod iki düzeyi ise bakın şurada iki tane ayrı ayrı kod var. Bakın bir kod. Bu da ikinci kod. Bu da kod iki düzeyli. Şimdi kod düzeyli olan yapısı iki düzeye nasıl düşürüldü? Ana kod ve alt kodlar bulunmakta arkadaşlar. Alt kodlar silinerek sadece ana kodlar bırakılmış durumda ve böylece şunlar alt kodlar. Alt kodlarımız silindikten sonra ana kodumuz ne oldu arkadaşlar? on iki ve otuz iki oldu. Yani kod dört düzeyinden dört tane kod vardı. bir, iki, üç, dört kod vardı. Ne oldu? Alt kodlar silinerek kod iki düzeyine çekilmiş oldu. Kod iki düzeyde on iki ve otuz iki. Peki biz bunları nasıl, nereden bulacağız? Şöyle en alt sayfaya geldiğimiz zaman şurada göstereceğim size de. iki bin yirmi yılında düzenlemiş olduğunuz ödeme emri belgeleri kısmında buraya ulaşabilirsiniz arkadaşlar aslında. Buraya ulaşabilirsiniz. Bakın eski kurum e, kurumsal kodumuz on iki sıfır bir otuz iki çift sıfır. Bu kod düzeyi dört düzeyli bir işlemdi. Kodumuzdu daha doğrusu. iki bin yirmi bir yılında yapılan değişiklikler doğrultusunda alt kodlarımız silinerek ne oldu? Yeni kurumsal kodumuz on iki otuz ikiye getirilmiş oldu. iki bin yirmi bir yılında artık arkadaşlar iki kod karşılayacak. Yani kurumsal kodumuz kod iki düzeyinde bizi karşılayacak. Bunlar da yapacağımız değişiklikler sonunda iki bin yirmi bir yılında oluşturacağınız ödeme emri belgelerinde görebileceksiniz. Bir de şurada alt kalemde var bakın.
Şurada yapmış olduğumuz kurumsal kod değişikliğinde şurada da görebileceksiniz. on iki otuz iki. Bunlar iki bin yirmi yılındaki ödeme emri belgelerindeki kodlardan daha az olmuş olacak. Çünkü iki bin yirmide dört haneliydi, dört düzeyli kodlardı. iki bin yirmi birde de arkadaşlar iki düzeyliye çevrilmiş oldu. Şimdi bilmeniz gereken kurumsal kod değişiklikleriyle alakalı bilmeniz gereken kısımlar bunlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şimdi diğer işlemlerimizi tek tek gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. Buradan hemen dokuzuncu sayfamıza e, gelerek sizlerle yani maaş mutemetlerinin yapması gereken işlemler kısmı burada bunlarla birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdi şuradakiler zaten değişiklikler merkez tarafından yüklendiğinden dolayı harici olarak herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Burada yapılması gereken işlemlere zaten değinmişler. Biz de tekrar değineceğiz. Ama şu önemli bir nokta var. Şuna değinelim. Birçok kurum ve kuruluşun arkadaşlar kurumsal kodları, program ve faaliyet kodları, finansal kodları ve ekonomik kodları merkez tarafından otomatik olarak yüklendiğinden dolayı herhangi bir işlem yapmasına gerek yok. Sadece yapmaları gereken stratejik bütçe başkanlıklarından almış oldukları kod cetvelleriyle buradaki kodlarını karşılaştırmak ve ona göre yanlışlık varsa düzeltmek. Onun dışında başka bir işlem yapmalarına gerek yok ama hani değişiklik yapılmayanlar varsa da onlar da değişiklik yapmak zorunda. Burada arkadaşlar yapılması gereken işlemler kısmında diyor ki bizim memurumuz, kadro karşılığı sözleşmeli personelimiz veya dört B sözleşmeli personelimizin maaş işlemlerine veya kod yapılarında yapacağımız değişiklikleri ifade edecek. Bize neler yapacağımızı gösterecek. Bunları tek tek değineceğiz. Şimdi şuradaki işlemlere gelelim. Birinci işlemimizi hep birlikte gerçekleştirelim. Memur maaş işlemlerinden yeni bütçe tertip ekranı program bütçe ekleme menüsüne giriş yapacağız arkadaşlar. Hep birlikte geliyoruz. Buradan memur maaş işlemlerine girdik. Bakın program bütçe tertip ekranı yeni diyor arkadaşlar. Buraya tıkladık. Açılan sayfada şurada bakın az önce de demiştim. Kurumsal kodumuz ve birim kodlarımız otomatik olarak sistem tarafından yani merkez tarafından yüklendiğinden dolayı herhangi bir şey yapmıyoruz. Bizim sadece yapmamız gereken kısım şu program ve faaliyet kodlarını değişmek. Geri kalan hiçbir işlem yapmıyoruz. Yani tamamen yapılması gereken bu işlem. Başka hiçbir şey yok. Ben daha önce kendi stratejik başkanlığımızdan almış olduğum cetvel doğrultusunda yapmam gereken değişiklik işlemler burada program adı, alt program adı, faaliyet ve alt faaliyet kısımları burada belirtilmiş. Ben bunlara göre veri girişlerimi yapacağım. Tekrar önemli nokta bu arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum.
Program ve faaliyet kodları her kurum ve birime göre değişiklik gösteriyor. Bundan dolayı herkes, yani her kurum kendi bağlı bulunduğu stratejik ve bütçe başkanlığından, yani veya stratejik geliştirme başkanlığından bu kodları, kod cetvellerini alabilir. Ben burada ben bütçe stratejik geliştirme başkanlığından aldığım veriler doğrultusunda kendi verilerimi burada değiştireceğim. Sizler de o şekilde değiştireceksiniz. Memur maaş işlemleri için arkadaşlar program kodum üç, alt program on beş, faaliyet alanım kırk yedi, alt faaliyet alanının seçilimiyle alakalı uyarı veriyor. Buradan da üç yüz doksan sekiz bir de kontrol edelim. Evet. Buradan da üç yüz doksan sekizi seçtikten sonra dediğim gibi bakın şu kırmızı bölüm, bölgelerde herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar merkezden değiştirildiği için finansal kodda da. Bütçe tertiplerinde dediğim gibi siz aldığınız olan bütçe e, program değişiklik kodlarında, cetvellerinde, ekonomik kodlarınızda merkezden otomatik olarak yüklenilen dolayı herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Diyelim ki incelediniz. Burada ekonomik kodlarında herhangi bir yanlışlık olduğunu farz ettiğiniz zaman şurada bak kırmızı noktada değişiklik yapamayacaksınız. Şu alanlarda değişiklik yapılabiliyor. Bunlardan herhangi bir tanesinin yanlış olduğunu tespit ettiğinizde yapacaksınız arkadaşlar. Buradan girip değişikliğinizi yapacaksınız. Bunu da bilin. Değiştirilebiliyor bunlar. Zaten değişiklik yaptığınız alanı şu üst kısmında bakın kırmızıyla hemen bir işaretçik oluşuyor. Bunu da hatırlatalım yine sizlere. Evet, değişikliklerimizi yaptıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Kaydet diyeceğiz. Kayıt başarılı. Diyelim ki burada yaptığımız değişikliklerde olası herhangi bir hata yaptık. Yanlış bir kod giriş, girişi yaptık farkında olmadan. Daha sonra dönüp tekrar arkadaşlar üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Onu da unutmayın. Yani bir kere değiştik, herhangi bir değişiklik, değişiklik yapamayız diye düşünmeyin. Yanlış bir işlem yaparsanız tekrar değiştirme e, şansınız var. Evet arkadaşlar, memur maaş işlemlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi geriye ne kaldı? dört beş sözleşmeli personel işlemleri kaldı. Şimdi oraya geleceğiz. Buradan şuraya memur işlemlerini kapatıyoruz. dört beş sözleşmeli personel işlemleri. Program bütçe tertip ekranı yeni işlemlerine tıkladıktan sonra gelen sayfamızda ne yapacağız arkadaşlar? Elde etmiş olduğumuz e, cetvel doğrultusunda tekrar verilerimizi buraya gireceğiz.
Evet, verilerimizi girdik. Ekonomik kodlarımızı falan da kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı problem yok. Bu işlemlerimizi de kaydettik. Kayıt işlemi başarılı. Evet arkadaşlar, memur maaş işlemlerini bitirdik. dört beş sözleşmeli personel işlemlerini de tamamladık. Şimdi kadro karşılığı personel işlemlerine geçiyoruz. Geldik kadro karşılığı personel işlemleri. Program bütçe tertip ekranı yeni geldi buraya. Buradan da aynı şekilde arkadaşlar Strateji Geliştirme Başkanlığı'ndan almış olduğum yeni kod cetvellerine göre burada değişikliklerimi gerçekleştiriyorum. Bakın burada herhangi kodlarımızda da sıkıntı problem olmadığı için bir değişiklik yapmadım. Direkt kaydet diyoruz. Evet. Memur maaş işlemleri, dört beş sözleşmeli personel işlemleri ve kadro karşılığı personel işlemlerini tek tek ne yaptık arkadaşlar? Ee, Strateji Başkanlığımızdan almış olduğumuz kod cetvellerinden değişikliklerini tespit edip gerçekleştirdik. Sizin sadece yapmanız gereken, dediğim gibi arkadaşlar, geri kalan kod kısımları merkezden yüklendiğinden dolayı sadece program ve faaliyet kısımlarını, yani şu program, alt program, faaliyet ve alt faaliyet alanlarını değiştirmek olacak. Daha sonra şu kod bölümlerini cetveller doğrultusunda kontrol edeceksiniz. Başka bir işlem yok. Sadece şu kısımlar değişecek. Yani orada on iki sayfada belirtilen tek kısım burası. Yani çok fazla te- teferruata değinmişler. Hani sizin bilmeniz, maaş mutabakatı olarak yapmanız gereken işlemler bunlar. Geldik. Kadro karşılığı personel işlemlerimizi de gerçekleştirdik. Burada şunu önemli arkadaşlar. Burada şu önemli. Fazla çalışma işlemleri, ek ders işlemleri, on dört günlük farklar vesaire, bunlar zaten e, kodları, almış olduğunuz kodlar. Buraya girdiğinizde kodlardan herhangi bir farklı değilse hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Yani şurada diyor arkadaşlar. Fazla mesai, ek ders modülüne ilişkin yapılması gereken işlemler aşağıda açıklanmıştır. Sosyal hak ve yardımlar, fiili hizmet zammı, vekalet, ikinci görev ve on dört günlük fark maaşı için ayrı bir giriş sayfası bulunmamakta olup bunlara ilişkin yeni tertip bilgileri memur yeni bütçe tertip ekranından çekilecektir. Yani bunları yapınca, şu memur işlemleri, dört beş sözleşmeli işlemleri yapınca sistem otomatik olarak oradan çekecektir.
Şurada önemli bir not kısmı var. Burası önemli. Fazla çalışma ve ek ders ödeme tipinin tertip bilgileri maaş bütçe tertip bilgileri ile aynı ise maaş bütçe tertip bilgilerinin girilmesi yeterlidir. Yani şuradaki memur maaş işlemlerinde yapmış olduğumuz tertip bilgileri ile şu e, fazla ve ek ders ödeme kısımlarındaki tertip bilgileri aynı ise herhangi bir işlem yapmıyoruz. Ama e, bu maaş tertip işlemleri, fark işlemleri, e, aldığımız tertip bilgileri memur maaş fark girdiğimiz tertip bilgilerinden farklı ise fazla çalışma ek ders kurum bilgileri sayfasından işlem yapacağız. Yani burada ne? E, fazla çalışma ve ek ders tertip bilgileri memur tertip bilgilerinden farklı ise arkadaşlar burada ne yapılması gerekiyor? Memur maaş işlemlerinden kurum bilgi giriş ekranına giriş yaparak buradan tanımlama yapmanız gerekecek. Burada diyelim herhangi bir tanımlama yapamadınız. Veri girişi engeli bulunuyor. Ne yapmanız gerekiyor? Hemen ona değineceğim şimdi arkadaşlar. Şurada bakın onuncu sayfada bir mail vermişler. Buradaki maile durumunuzu içerikle ilgili bir mail atarak e, oradaki arkadaşlar hemen ilgilenecek, düzeltecekler. Size geri dönüş yapmayabilirler. Onu bilin çünkü çok yoğun olabiliyorlar bazen. Bununla alakalı olarak onlar zaten düzeltim işlemini gerçekleştirebilirler. Siz de ara ara kontrol edeceksiniz zaten. Onun dışında veya K B S S sisteminden çağrı açtırabilirsiniz. Çağrı açtırdıktan sonra da hemen müdahil olacaklardır. Sıkıntıları düzelteceklerdir. Ama hani dediğim gibi çok büyük problem, sıkıntılarla karşılaşacak mısınız? Hayır, kesinlikle çok fazla sıkıntı problemle karşılaşmayacaksınız. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı veya e, yine bu şekilde birçok bakanlığımızın e, tertip bilgileri, program, alt program faaliyetleri merkez tarafından otomatik olarak yüklendiğinden dolayı çok fazla bir işlem yapmalarına gerek kalmayacak. Sadece bir kontrol edecekler. Hani dediğim gibi bir eksiklik veya sıkıntı varsa bunları da inceleme yaparak düzelteceksiniz arkadaşlar. Bakın merkez tarafından, e, Milli Eğitim Bakanlığı merkezi tarafından girilen bilgiler otomatik olarak zaten işlendiğinden dolayı herhangi çok fazla büyük bir işlem yapmanına gerek yok. Hani bunlar diyelim ki girilmemiş. Girdiniz. Baktınız bunlar girilmemiş. O zaman ne yapıyorsunuz? Strateji Bütçe Başkanlığınızdan almış olduğunuz veya Strateji Başkanlığından almış olduğunuz kod değişim tablolarını alacaksınız. Ona göre burada yapmış olduğumuz işlemler doğrultusunda tekrar gerçekleştireceksiniz. Şurası önemli arkadaşlar. Videonun başında da söyledim. Bu işlemleri yapmazsanız, gerçekleştirmezseniz maaş hesaplamalarını yaptıktan sonra ödeme emri belgesi oluşturamayacaksınız.
Ve oluşturamadığınız gibi aynı zamanda muhasebe birimine de gönderemeyeceksiniz bu ödeme emri belgelerini. O yüzden de mutlaka ama mutlaka program faaliyet kodları e, tek tek değiştirilmeli. Gerekli olan bütçe kodları da buradan kontrol edilmeli. Evet arkadaşlar, bütçe tertip işlemleriyle alakalı yapmamız gereken bütün işlemler bu kadar. Bunun dışında çok da fazla teferruata gerek yok. Bilmeniz gereken kısımlar bu kadar. Ee, sıkıntı problemleriniz olursa, sormak istediğiniz sorular olursa videonun altından bana ulaşabilirsiniz. Umarım yararlı, faydalı bir video olmuştur. Herkese kolaylıklar diliyorum. Lütfen videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.